Şimdi bu videoda ERDAS programında kesme işlemini göstereceğim. Aslında ArcMap'le birbirine çok benzerler. Şimdi öncelikle koordinatlandırdığımız haritayı açıyoruz. Burada dün koordinatlandırdığımız harita burada. Şimdi ArcMap'te biz bir haritayı kesmeden önce bir kesme kalıbı oluşturuyorduk. Feature class veya shape file'la. Burada da AOI file adında bir kesme kalıbı oluşturacağız. Aynı şekilde ArcMap'te biz kesmek için clip komutunu kullanıyoruz. Burada da subset komutunu kullanacağız. Aslında birebir benzer gibiler. Şimdi öncelikle raster kısmında burada subset and chip şeyinin altında subset image var. Biz buradan keseceğiz. Ama öncelikle biz AOI'yi kestiğimiz için önce bir AOI oluşturmamız gerekiyor. Şimdi sağ tıklıyorum herhangi bir yere. Buradan New AOI Layer diyorum. Zaten sol üstte geldi gördüğünüz gibi. Şimdi buradan Drawing sekmesine geliyorum yukarıdan ve buradan poligonu seçiyorum. Poligonu seçtikten sonra zaten imlecim değişti gördüğünüz gibi. Aynı şekilde ArcMap'te nasıl yapıyorsak burada da birebir aynısını yapacağız. Mesela burayı seçiyorum. Şimdi ERDAS'ta şöyle bir şey var bu arada. Diyelim çok içten kestiniz veya çok dıştan kestiniz. O siyahlıklar belli olduğunda ileride biz bunları birleştirdiğimiz zaman o aradaki boşluğu kendi otomatik siyah olarak dolduruyor ve kötü bir görüntü ortaya çıkıyor. Elimden geldiğince detaylı yapmaya çalışacağım ama yine de bazı haritalarda bu şekilde bir sıkıntı yaşayabiliyoruz. Şimdi en sağıma çektim haritayı ekranın. Şurayı görmem gerekiyor yani benim. Yani olabildiğince hepsinin üst üste geldiğine emin olduktan sonra seçiyorum. İkinci noktam hazır. En aşağı iniyorum üçüncü noktama. Üçüncü noktam yine bunu da sağ aşağıya doğru çekiyorum ekranın ve şu çizginin birbirini örttüğünden emin olunca tıklıyorum. Son dördüncü noktama geldim. Dördüncü noktamı ben sol aşağı çekip iki tarafında tam üst üste denk geldiğini görmek istiyorum. Hem şu dik çizginin hem de yatay çizginin. Şimdi şöyle emin olduktan sonra birazcık daha belki şöyle dışa alabilirim. Çift tıklıyorum ve kapatıyorum. Şimdi oluşturduğum nereden anlıyorum? Gördüğünüz gibi burada kare ve daire şeklinde mavi simgeler çıktı. Eğer ben bunu seçmek istemezsem boş bir yere tıklıyorum. Gördüğünüz gibi kesik çizgiler var hala ama seçmedim. Şimdi şöyle bir hata yapıyor öğrenciler. Onu da göstermek istiyorum. Şu an hatalı versiyonunu yapıyorum. Aslında hata da değil, sadece eksik bir şey. Buradan Raster'dan Subset Chip'e geliyorum ve buradan Subset Image'e tıklıyorum. Şimdi bakın, biz iki şekilde kesebiliyoruz. Öncelikle biz bu AOI'yi seçtikten sonra kaydedip dosya olarak kesebiliriz veya Viewer, yani görünen sadece ekranı kesebiliriz. İkisi de aynı şey aslında.
Birisi daha böyle kısa yol gibi düşünebilirsiniz. Buradan AO'ya tıkladıktan sonra bu pencerede. Şimdi bakın, biz bunu hala kaydetmedik. O yüzden file diyemem çünkü benden dosya seçmemi istiyor. Ben bunu Viewer'dan keseceğim şu anda kaydetmediğim için. Viewer'dan seçtiğim zaman bana diyor ki AO'yu seçtiğinizden emin olun diyor ve tamama tıklayın diyor. Ben şimdi tamama tıkladığımda hata verecek. Neden? Çünkü AO'yu seçmedim. Bakın, gördünüz mü? Boş dedi. Ama bir kere gelip üstüne tıkladım ve şunların görünmesini sağladıktan sonra artık hata almayacağım. Viewer'a tıkladım. Yine aynı şeyi söyledi. Emin olun dedi. Ama bu sefer eminim seçtiğimden. OK diyorum. Artık hata vermedi. Şimdi buradan nereye kaydetmek istediğimizi seçeceğiz. Ve buradan yine bunu tiklememiz gerekiyor ki olmayan şeyleri yapmasın diye. Tıklıyorum buradan. Nereye kaydetmek istediğimi seçeceğim. Buraya geldim. Hayır dedim. Şimdi buraya bir yeni sekme açmamız gerekiyor aslında. Buna subset diyebiliriz. Tamam dedim. Şimdi bunun içine yazıyorum. Bu haritam neydi? M18 A3. Şöyle ED50 yazalım. Ve subset yazarsak anlaşılır olacak. Sınavda klasör isimlerinden harita isimlerine kadar her şeyi zaten hocamız yazmış olacak. Ona göre buraları doldurmanız gerekiyor. Tamam dedim. Artık başka bir şey yapmama gerek yok. Tamam diyorum ve buradan artık done yazmasını bekliyorum. Done yazdıktan sonra işlemimiz tamamlanmış olacak. Artık done dedi. Dismiss deyip kapatabilirim. Haritam hazır. Hatta çağıralım raster layer'dan. Buradan son şeyleri tıklıyorum ve burada geldi subset image. Açtım. Renk farkından anladınız zaten değiştiğini. Şimdi alttaki haritayı buradan kapatıyorum ki daha kolay görelim. Hatta şu AO'yu da kapatalım. Bakın gördüğünüz, hatta şöyle yapalım. Şunu bir seçim dışı bırakalım. Heh. Şimdi bunu kapatırsak gördüğünüz gibi benim oluşturduğum kesme kalıbına göre kesilmiş haritam. Şimdi bunu bir de diğer türlüsünü yapalım. Nasıl yapıyorduk? Şunu silelim subset şeyini. Remove diyelim. Şimdi AO'yu kaydedip sonradan da kullanabileceğimiz şekilde yaparak kesmeye çalışalım. Şimdi bunu sağ tıklıyorum. Save Layer As diyorum. Buraya yine son kullanılanlardan hayır diyorum. Üste çıkayım. Yeni bir klasör oluşturmam gerekiyor bunun içinde. AO'yu yazalım. Geldim. Buraya M18 B1 A3, özür dilerim. M18 A3 alt R AO'yu yazsak bence anlaşılır. Şimdi OK diyorum. Artık bunu kaydettik. Hatta şöyle isterseniz bunu silelim. Remove layer diyorum. Şimdi bunu tekrardan kesmek istiyorum. Raster dedim. Subset and Chip'e geldim. Create Subset Image dedim. Yine aynı ekran aklım önüme geldi. Buradan tekrar bunu tikledikten sonra nereye kaydetmek istediğimi seçeceğim.
Subset klasörüne seçeceğim. Ama bu sefer şöyle yapalım. Buna hayır diyorum. Kolaylık olsun diye seçip ismini buradan değiştireceğim. Şöyle yapalım. Bu belli olsun diğerinden diye buna AOI yazalım. Bir alt daha. Tamam. Şimdi tamam dedim. Geldim aşağıdaki sekmeye, AOI'ye bastım. Artık file diyeceğim. Çünkü bakın burada açık değil. Biz AOI'yi kapattık kaydettikten sonra. File'a tıkladım. Dosyamı yeni seçmemi istiyor. AOI klasörüne tıklıyorum. Bakın burada zaten dosya tipinden de AOI olduğunu görebiliyorsunuz. Az önce oluşturduğumuz harita bu. Kesme kalıbı, özür dilerim. Tamam diyorum. Artık başka bir şey yapmama gerek yok. Tamam diyorum ve tekrardan tamam diyorum. Buradan aynı şekilde kesiyor. İkisi birebir aynı. Şimdi ikisini de aynı anda açıp farklarına bakabiliriz. Done dedi. Artık kapatabilirim bunu. Şöyle bir clear diyelim. Ve buradan kestiğimiz haritaları açalım. Gördüğünüz gibi bu dosya olarak seçtiğimiz AOI. Bu da bizim Viewer'dan kestiğimiz AOI. İkisini de açtım. Şöyle bir fit to frame diyelim. Bazen program böyle şey yapabiliyor. Evet, gördüğünüz gibi. Bakın hiçbir fark yok. Açıp açıp kapatıyorum ben şu an bunu. Bu şekilde kesebiliriz. Hocamız sınavda nasıl isterse ona göre hangisini tercih etmek isterseniz onu edebilirsiniz. ERDAS'ta subset işlemi bu kadar.